Bak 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 bak. Yerim ben senin ağzını. Merhaba dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizden selamlar, sevgiler, saygılar.
O da orayı,
Aferin benim kızıma.
orayı bekliyor işte. Bak.
Ne oldu? Niye öyle durdun bir oda?
Karınlarım uçuyor. Bak o da hazır yeme. O da kara kızarı. Bak. Karınlarım uçuyor. Baksana şuna.
Bizim bizim şey erkek mi şu baş şeyden oğlan?
Köksal'ın oğlu.
Siyah.
Dişi. O da dişi. O da çiftleşmeye çalışıyor benim.
Hmm. Hadi aç kapıyı da.
Gözü de bir yeri görmüyor ki.
Aç kapıyı.
Gözü de görmüyor. Başka bir yeri yok.
Tele giteyim ben de.
Ha, lan şey çıktı. Ayna kuyruk çıktı. Aklı koyma.
Geç.
Ağzına Senin, senin yapacağın işi var ya.
E buraya, buraya yollamayacak mıydın onu? E buraya koyacak. Ne bileyim buraya, burada yemliyor ya.
Ya hayret bir şey şunları ya. Ya bilmediğim diye niye şey diyorsun ki ya?
E buraya yemliyordun ya. Ne bileyim ben.
Yavrunun babası ya. Kendi başına niye şey yapıyorsun ki ya?
E tamam alırız bu tarafa.
Hayret bir şey. Tut, tut da al şimdi. Ben eğlemiyorum, göremiyorum.
Tamam ben, tamam ben onu getiririm bu tarafa.
Ya getirirsin. Zor getirirsin biraz.
E, e görür karşını.
Hayret bir şey ya.
İyi ha soklarıp durma. Uzak durun baby.
Üf. Ya.
E yine hep burada yemliyordun ne bileyim ben de.
Bir şey yap, yap, yaparken.
Senin de bir canın yanınca acayip sinirli oluyorsun. Sakin ol biraz.
Ya bilmediğim şeye niye şey yaptın ki sen?
E, orada yemliyordun ben en son gördüğümde.
Ya ne zaman orada yemiyordu o kuş? Yavrusu olan kuş.
Lan hepsini burada yemliyordun ya.
Ya hayret bir şey ya. Allah.
Acıkmış zaten gariban, baksana nasıl şey yapıyor. Bak.
Gebersin açlıktan. Hiç umurumda değil.
Tamam ben onu şimdi bu yana alırım.
Ben şimdi canımı düşünüyorum. Bunları ben doyuruyorum zaten. Sana kim dedi oraya yapayım. Keyfimden temizlemedim buraları. Bir çuval pislik attım.
Hmm.
E gitti onu saldı oraya ya.
Ya.
Şimdi o.
Tamam ben alırım oradan. Üç.
Ya tutarsın şimdi.
Tutmadan onu ben çıkartırım.
Ya çıkar. Biraz zor çıkar oradan.
Çıkar.
Çıkartamazsın onu. Kürekten korkar, şeyden korkar.
Ben de buraya alırım oradan.
Gerizekalı aç kal orada. Aç kal orada. Sana yok artık kuşların arasına katmayacağım, seni satacağım. Seni satacağım birisine.
Öyle diyorsun, diyorsun da.
Evet. Ha bunu da ayıracağım. Bunlar zaten eğer bunlara kümes alırsam bunlar hep şeyden
Evet dostlar, benim eşim bugün sinirli biraz. Ee, ceyranda kalmış, büyük bir ihtimal sırtı ağrıyor, nefes alamıyor. <laughs> O yüzden sinirli.
Şuna bak gitti oraya kaçtı ya gerizekalı.
Tamam ben onu şimdi alırım.
Ha, şimdi, şimdi burada git. Geber açlıktan orada. Sana yem yok orada. Sana yem yok orada. Kal orada sen. Gittiğin için. Bir daha akıllan da gitmezsin bari.
Tamam ben çıkartırım onu.
Aha, çıkardım. Burada çıkart. Tutabiliyor mu bakayım? Oradan gelemeyecek. O açlıktan telin altına atladı.
Çok acıkmışlar evet.
Ha, eşi de burada.
Kızım.
O yavrunun tüyleriyle yine oynamıştı. O abinin getirdiğini de ayırmam lazım ya da.
Onu da ayır bu tarafa.
Adem'e telefonu değil de onu da şey yapayım. Ya bunları satacağım zaten. Çok fazla dişi kalmasın lazım. Bak hemen dişi geldi erkek oldu. He, çıkarsın. Gel. Bakayım geleceğim mi? Gel. Gelmezsen bırakırım bak. Vallahi aç bırakırım bu işi. Bu yavruyu anne doyurur. Seni yarın akşama kadar aç bırakırım.
Gel minnam gel. Ben seni çıkartayım gel.
Sen aç. He, kar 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 kızgınlığı yesin.
Gel gel gel. Gel.
Köpek. He.
Gel aşkım gel.
He. Köpek.
Gel. Gel oğlum.
He, gel.
Gel.
Geçme.
Gel.
Ama geliyor.
Gel. Gel aşkım gel. Gel baba gelmez diyor ben gelecek diyorum. Gel oğlum. Gel annem.
Ben yarına kadar aç kalacağım.
Gel yavrum gel. Gel. Geç aradan geç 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 geç. Geç alttan hadi oğlum. Aşkım hadi gel. Gel oğlum.
Gelir gelir.
Gel yavrucuğum.
Gelir gelir.
Gel. Aferin benim oğluma. Akıllım benim. Babanı da şişirdik ya.
Köpek. Aç aç. Bunları aç eğitiyorsun.
<laughs> Aferin benim yakışıklı oğluma.
Onu onu onun tüyleriyle yine oynamışlar. Dövmüşler büyük ihtimalle. Tüyleri tamamlamaya başladı. Tüy.
Bir bak bakayım mı oğlum?
O kızgın erkekleri. Kızgın erkekleri hep ayırmam lazım.
Sa Sadece anneyle babayı bu tarafta bıraksak.
Vallahi yumurtlamam bak ikinizi de
Zaten atıyor baba yumurtanızı. Boşuna şey etme.
ikinizi de alırım bak şeyi.
Hı?
Vallahi alırım ikinizi de. Sakın yumurtlamayın. Çolak, çolak yemi bulamıyor böyle. O yemlikten
Hı. Onu da o yana ayırdı dedim ben sana. Niye ayırmadın?
yemliği koymuyorum çünkü yemliği koydum dedim o yoldan çıkıyor. Onun için de sinirleniyor. En iyisi mi dedim.
Dur şu ışığı biraz daha kaldırayım da gözler iyice görsün.
Kaldırma kaldırma yukarıda gözükmüyor diyor. Ben gözükmesin diye kaldırmıyorum.
Görükecek kadar değil ya canım, Allah Allah. Aşkım, abi biri daha yumurtlamış oraya. Köşeye. Hı? Şunu en azından gözleri böyle görsün.
Orada tane. Yumurtalar atarım artık.
Yavru açıkmış.
Beyaz meleklerim benim. Ağzınızı yerim ben sizin. Canlarım benim.
Bu yavru hayırlısına bir büyüsün.
Evet inşallah.
Yumurta damızlığa bakacağım.
Keşke oraya şey yumurtlatmasaydım da yukarı yumurtlatsaydım.
Ha, bak rahatladın. Ha.
Ne oldu?
Rahatladın mı şimdi? Köpek bu tarafa geçince iki tane dişinin arasına gitti. Rahatladı. Hı, kızgınlığın geçti.
Evet dostlar, bu videomuz da buraya kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Uçuramadığımız için artık bizi idare edeceksiniz böyle belli bir süre daha.
Erkeği de sen yat. Dişi de sen dişi.